Herkese tekrardan merhaba. Bugün Clash Royale'de yan hesabımdayım. Bu hesapta bildiğiniz gibi 6600'e yolculuk serisi yapıyoruz. Şu an kupam 6411. Bugünkü hedefimde Türkiye sıralamasına girmek var. Şöyle göstereyim. 6446 şu an bininci. Bizim de kupamız 6411. Hemen maça geçelim. Evet, 14 level. Evet, Çinli geldi. Bakalım. Aslında sadece koruma atabilirdim. Eski ejderini attığım için koruma attım. 2.6 mı yoksa? Alev at. 2.6 ise. Umarım fişekçili destedir. Cellatsa. Evet. Fişekçi güzel. Fişekçiyi hemen alev atmayacağım. Belki Tesla ile birlikte vurabilirim. Ana kuleyi açtırabilirim ama iksirim olmadığı için şöyle bir çarpma atacağım. Dal kavuğu boşa harcamak istemedim. Belki 2x de açtırabiliriz. Şöyle bir tane vurdurun. Tamam. Ve Valkür atabilir. Şöyle terse balon atacağım biz oraya fişekçi atmasın diye. Kulemizin seviyesi düşük olduğu için Valkür her türlü vuruyor yani. Kulenin canı az olduğu için buradan saldırmayı tercih ettim. Vurdurma, çok iyi. Fişekçiye direkt alev atacağım. Büyük ihtimalle deprem vardır diye düşünüyorum. Roket yoktur. Şöyle ortaya atayım. Belki Tesla'yı da vururuz. Birinci GS hemen taş atacağım. Şöyle bir balon atalım.
Evet, ilk maçı kazandık. Evet, 11 levele yenildiği için arkadaş üzgün. Sağlık olsun. Evet, 6440 oldu. Bir maça daha girelim. Eğer bu maçı kazanırsak Türkiye sıralamasına giriyoruz 11 level ile. Bakalım. Mezarlık olabilir. Evet, değişik bir elektro büyücü. Gayet iyi, orada iskelet ejderlerine vuramadı. Onlar kuleye vuruyor. Alır mıyız orayı? Alamadık. Tamam. İki büyücü var. Dev 3. Okçu 4. Bombacı 5. Çarpma attı mı ki? Çarpma attıysa şey yapamadım. Şöyle dev dalka ok atacağım. Direkt arkaya okçu atabilir. İksiri yoktur büyük ihtimalle. 11 iksir attı sonuç olarak. Evet, orayı kaybettik. Balon vurma da. Balon ana kule. Evet. Bol şans tabii ki. Yani bol şans. Acaba 11 level olduğuma bakıyorlar mı? Çünkü ben 14 level olup karşıma 11 level gelse bayağı bir şaşırırdım. Şöyle bakalım ya. Şu bir tepkisini çekmeye çalışalım. Yok.
Evet, mezarlık olabilir. Elektrodev ya da mezarlık destesi. Bakalım. Evet, KD çıktı. Evet, orada iskelet ejderine vuruyor ya. Rakip KD atıyor. Kara Prens atıyor. Buz büyücü atıyor. Yavru ejderi atıyor. Sonra tekrar buz büyücü atıyor. Kasırga atıyor. Biz kuleye vuramıyoruz. Şöyle balon atacağım köşeden. Ben normal atmıyorum. Normal atsam kuleye vuramayabilir. Evet, şimdi kasırgayı da attığı için ya yıldırım atacak ya da yavru ejder atması lazım. Yoksa vuracak. Ya ana kule cidden hasar vermiyor. Çarpma 3 tane vuruyor çarpmama rağmen yani pek bir çarpmanın da bir anlamı yok açıkçası. Evet, 3'e geliyor. Şu arkadan balon atacağım. Ve kartları ayrı ayrı atıyorum ki herhangi bir büyü attığında hepsi etkilenmesin. Ortadan bir tazı daha atalım. Evet, bu maçı da 1-0'dan 2-1 gayet iyi bir şekilde çevirdik.
Tekrardan bir Çinli arkadaş geldi. 14 level. Evet. İlgisini şimdi çekebildik. Güzel. Kart atmazsa 2x'e kadar bekleyeceğim ben. Ben 11 levelim. Rakip 14 level ve kart atmaya çekiniyor. Yani başka bir şey demeyeceğim. Hadi. Bakalım. Ne destesi oynuyor merak ettim. Oduncu balonu olabilir. Şöyle bir taşı atalım. Elektro dev mi oynuyor yoksa? Gayet iyi. Orada iskelet ejderlerin dönmesi iyi oldu. Bir canlı elektro dev bile hasar veremiyor. Kule hiç şey değil yani. Bilerek savunmadım. Kulenin hasarı 10 vuruyor. Evet, bu maçı da kazandık.
Şöyle ödül de alalım. Bakalım hemen. 69 yapmışız. Evet, şu an yerelde 891.yiz. O zaman arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bu seriyle 6600 bile, belki 6600'den fazla bile yapabiliriz. Çünkü sezon bitmesine daha bir hafta var. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.